Dostlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte palet yok edici build yapacağız. Build tamamen paletleri counterlamaktan ibaret. Şöyle ilk perk'ten başlayalım. Hayvani güç. Düşürülen paletleri, yıkılabilir duvarları ve jeneratörleri yüzde yirmi daha hızlı tekmeliyoruz veya yok ediyoruz. İkinci perk çözülme. Bu da bir kurbanı M bir ve M iki fark etmiyor. Herhangi bir şekilde yaraladığımızda yirmi saniye aktifleşiyor ve tabii ki aktifleşmesi için üç saniye geçmesi gerekiyor. Ve bu da Wesker için çok iyi. Neden? Çünkü Wesker'ın özelliğiyle bir kurbanı yakaladığımızda animasyona giriyor kurban. Önce hit'i alıyor. Hit aldıktan sonra da kucağımızdan iniyor. Daha doğrusu o vurduğumuz Ouroboros'tan. Bu süre zarfında eğer paletten atlarsa da bu üç saniye geçmiş oluyor. Bu yüzden özelliğimizle bir kurbana vurduğumuzda hemen ardından paletten atlarsa kurban, palet kırılıyor. Bundan bir kaçış yok yani. Yani tek kaçış yolu slow atlamak. E bunu da kurbanlar genelde akıl edemiyorlar. Her neyse üçüncü perk'te ruh öfkesi. Bu da iki tane palet kırdıktan sonra bir paletle sersemletildiğimizde o paletin hemen kırılmasını sağlıyor. Kısacası bu yani. Son perk'te dayanıklı. Bu da tabii ki ruh öfkesiyle beraber olmazsa olmaz bir perk. Sersemlediğimizde de sersemleme süremizin yüzde elli kısalmasını sağlıyor. Yani bu, bu şekilde eklentilerde klasik eldiven ve yumurta var. Wesker'ın en iyi eklentilerinden. Ee, bu şekilde. Hadi o zaman maça geçelim. Kızıl Orman. Bir süredir de gelmiyor daha burası. O iki kişi var orada, okey. Bak bak T B G'e bak.
Do you actually think you could defeat me?
Şöyle bir fake atsam.
I expect.
Nice. Bu can yapılıyor mu önündeki? Aynen yapılıyor ki. Bayağı yapılmış hem de. Oo, Predator'a bak. Direkt kıralım. Ruh öfkesini şöyle aktif edelim. Yalnız burada birisi var. Ama nereye gitmiş? Saklanacak yer yok olsa aslında güzel olurdu ya burada. <laughs> Hepsini bulurdum. Ama maalesef. Yalnız adam ikiye geçecek almazlarsa. Benim için sorun yok bu arada. Geçsin ikiye. Okey. Şöyle Nancy'yi de derin yaraya soktum.
Is that all you have?
Tünel atabiliriz aslında ama gerek yok ya.
Ama can tutan perkümüz yok. O yüzden canlar biraz eriyecek maalesef. Hmm. Nancy kendini yere attı ama nerede attı? Bir de buluyormuşum. Burada. Genelde buralarda falan atıyorlar da. Ama aramanın pek bir anlamı yok ya. Aynen. Bak ya gitmiş orada. Saklanmış. Ama evet ya bütün gerekecek ya. Çok fazla saklandıkları için chase'e giremedim. O yüzden kaybedeceğim. Okey. Güzel dodge. Çüş.
Playtime is over.
İki can bitti. Aynı anda. Ne oluyor anasını satayım? Yok be. Bence Brutal daha iyi.
Are you trying to make me angry?
Okey. Renato gelecek. Denenebilir aslında da. Şu maç bir bitsin. Ee, paletleri bir kırayım ya ben. Bunda canavar var ama ya. yüzde yüz. Kesin var. Ama süresi bitecek şimdi. Aa yok ya, süresi bitmeyecek. Vuracak canavarını. Aa bit yokmuş canavar, okey.
I tire wasting time.
Veya süresi bitti.
Hmm. Ya adamları injure'layabilsem zamanında aslında build çalışacak da injure'layamıyorum ya. Oo, <laughs> Renato direkt kapıyı açtı. Yalnız şey olacak, enfekte olacak. Adam yakalayabilirsem. Adam direkt kaçtı gitti ya. <laughs> Dedi ki dayı ben umursamıyorum. Direkt kaçtı gitti.
Let's finish this.
G G's. Abi Blight'ın Hak'taki kadar şey değil. Wesker'ın Hak'taki. Kolay değil yani. Eski Hak'takinden bahsediyorum Blight'ın. Tabii ki. Ya bildiğin sadece aşağı bakarak şey yapıyorsun. Burada spawn olmamışlar. Ay yok. Burada spawn olmamışlar. Aşağı bakarak bildiğin rush atıyorsun ya Blight'ta. Bütün olayı bu yani Hak'takinin. Yarım saniye chase. Aynen aynen. Abi benim bir dash'im varmış ya. <laughs> Yine yarım saniye chase. Enduring sağ olsun. O D C geldi. Yalnız atlarsa palet kırılacak. Ama bir D C atacak herhalde ya bu. Decisive Strike. Öbür D C değil. Aynen. <laughs> Adam umursamadı direkt ya. Oo, kum torbası.
Is that all you have?
Hmm. Adam hala kör etmeye çalışıyor ya. Tutturamadı da. Vallahi ne oldu? Allah kahretsin. Okey. sıfır nokta sıfır nokta sıfır nokta bir milisaniye chase. Valla bence Alranekin sağlam bir oyuncu ya. Yani en iyi Wesker mainlerden bir tanesi adam. Roms'la beraber. Çok güzel bir flick. Burada flick olmadan vuramazdım bu arada.
Do you actually?
Nice. Şimdi bot orada. Öbürleri de orada heal'lanıyordur herhalde. Botu kovalayayım ben ya. Da bot nereye gitti? Ha. Evet, W basacak herhalde ya, değil mi? Aynen. W basmış. Tertemiz bir flick daha.
I time.
Bugün biraz tutturabiliyorum ya flicklere. Ah be, bak kaçırdım ya. Hmm, D S. İyi kanka, at bakalım.
There's no point in.
<laughs> İzin vereceğim atmasına. Atsın ya. Yok muymuş? Hmm. Hayda, bağırma ya. Şunu kapatayım. Steam arayüzü açık. Neden açık? Kim ya? Adam arkamdan gelip aldı adam ya. Ha. Ace ne yapıyorsun kanka? Şaklabanlık yapıyor adam ya. Hmm. Kıvrak mı var bunda? Ya da bana mı öyle geldi acaba? Adam kaldırmış ya bot.
Just accept your fate.
Sağ olasın. Şöyle Ace'e de son yolculuğunu uğurlayalım. Botu kovalamayayım ya. Bunu öldüreyim. Şöyle sen de Decisive Strike at bakayım. Hepiniz de var zaten. Yokmuş. Ee, Lara. Aslında terk edebilirim maçı da bir mori atmak istiyorum ya.
İşte çözürüm bu yüzden güzel gidiyor ya Wesker'da. Özelliğiyle vurduğunuzda bir animasyona giriyor kurban. Animasyona çıkamıyor. Çıktıktan sonra paletten atlayınca da mecburen paleti kırmış oluyor. Ve G G's. Şöyle bunu atalım.
Let's finish this.
Trench coat. Öyle bir şeydi galiba. Türkçesini bilmiyorum ya ama. Yalnız Wesker'ın en berbat maplerinden birisi geldi abi. Ha, o takım elbisesi değil ya. Ceket üstüne bir şeyler giymiş işte. Üstteki cam mı yapılıyor? Ya şu en ilerideki cene bakabilirim aslında da. O ceni tutmak istemiyorum. Yani berbat bir yerde. Çıkıp gitmesi yani uğraştırıyor. Okey. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum ya? Yani kaçsana. Adam fener tutuyor ya. Olabilir. Hmm, orada birisi var. Okey, üstteki gen bitmesi iyi oldu. Onu tutmak istemiyordum zaten. Gen yapılmıyor. Vallahi map sevmiyorum ya zaten. Ya palet vardır diye düşündüm de o yüzden bir anda attım. Panikle ama yokmuş palet ya. Gereksiz kullandım özelliği. Şu paleti kırayım burada direkt. Ruh öfkesini aktif edelim. Hmm, Rick Grimes haritanın öbür ucuna gitmiş. Hayır, buradaymış. Şöyle mind game atabilirim. Ben kırmak zorundayım ya. Yok, normal mod ya. Abi kaç tane palet var burada? Bu ne oğlum? Bitmiyor. Şuraya bak. Ya haritadaki paletlerin yarısını devirdi zaten bu. Okey, burada hook var. Hmm. Buradaki gen dokunulmamış. Hmm, hook'a gidiyorlar. Önlerini kesim ya buradan. Üstteki gen bitti.
Burada palet kalmadı. Yani paleti niye campliyorsun ki? Ne gerek var? Claudette'e bir tünel atmam gerekebilir ya. İki can kaldı. Yani birisi ölmezse maçı kaybedeceğim gibi.
Playtime is over.
Gideyim ya, direkt tünel atmaya gideyim. Şu an paletlere kafa atabilirim bu arada. Ama predrop atıyor işte. Decisive Strike at bakalım. Yokmuş, okey. Bu aralar aslında bayağı kullanım var ya.
I tire.
Canavına. Ama şansımıza çok denk gelmiyor. Hani yine var tabii ki de daha seyrek böyle ya. Herkes kullanmıyor. Al işte. <laughs> Harbiden öyle olacak ya. Hmm, bu adam yaralı. Bunu burada yakalarsak güzel olacak. Mis gibi.
You're merely postponing the inevitable.
Size bir virüsleyeyim. <laughs> Sıkıntı yok ya. Kullan zaten. Ki ben zaten tavsiye ediyorum ya. Diğer kurban mainlere kullanın diye canavını. Sonra ağlıyorlar boş yere katil tünel atıyor falan diye. Ne gerek var abi, kullan gitsin. Yani yeni oyuncular için de zaten iyi olur ya. Canavının bedava olması. Ya böyle güçlü bir Herc'ün paralı olması biraz kötü bence zaten. Hmm. Tertemiz. Çüş. Adam alır almaz Wesker direkt kafasını yukarı döndü böyle. Hala düzeltmediler onu ya. Bunlar burada heal'lanıyorlar bu arada. Ama neyse kancadan alınmıştı değil mi? Aynen. Şu paleti kırayım. Aynen burada. Sonunda duydum sesini. Vay arkadaş ya. Yukarıda mı acaba bunlar? Aynen aynen. Yukarıda heal'lanmışlar.
Do you actually?
Yok ama yazılmıyor mu? Nasıl yani? <laughs> Oo, Nancy burada. Ama W basmış. Çizgiler şurada kesildi ama. Neyse cana bakacağım. Nasıl anlamadım. Hala anlamadım bir şey. Okul için mi diyorsun? Kendi okulun için. Okulun için diyorsan mis ya. Takılırsın evde. <laughs> Çok güzel bir şey ya, yemin ediyorum. Hani böyle okul harbi yoruyor yani insanı. Sabahın köründe kalkıp gitmek falan. Tabii önemli bir şey de. Bir taraftan da yorucu yani. Ben de yaşadım sonuçta bayağı. Liseye kadar. Yalnız şöyle bir fake atacağım kapıya. Bakıyormuş gibi. Sonra gideceğim ama burada değil. Muhtemelen burada. Şöyle bir fake atacağım. Şimdi gelecek buradan. Bak şimdi izle. Yok burada değil miymiş? Okey. O zaman diğer kapıda. Diğer kapıdan fake atacağız. Yani işte o bir hafta takılmaca, evde oturmaca dinlendiriyor insanı ya. Aynen buradaymış neyse. Orimizi de atalım şöyle ama burada atmak istemem orayı. Duvarın içinde gösteriyor sonra. Şurada atalım.
Let's finish this.
G G's.